Aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet hüzün Dilimde ay kesi bir yara Ustam Aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet hüzün Dilimde ay kesi bir yara Düşüm kırık dökük Umudumun boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında sükut Üreğim sana emanet ustam, sıkı tut. Tut ki kancı puslara düşmesin, bir hain kuruşunu gelip deşmesin. Ustam, ah ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman. Ne sevda gördüğüm masallardaki eskiden halı tezgahında okunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde Mendillere yazılırdı isimler Yüreklere kazılırdı gizlice Sevdalılar asi ve de yürekli Sevdalar kavgalar iki kişilik Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde Meşru sevdalardan gayrı meşru acılar doluyor kundaklara o günahkar gecelerden. Ustam beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır usta. Yüzüm yüzümden. Yorgunum ustam, yorgunum. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl şimdi sükunetime, çığlığım kopsun. Uzat ellerini güneşe dokun, uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam, tut, tut. Tut beni sürgüne, güne sür ustam, sürgüne. Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara. Düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sukut, yüreğim sana emanet ustam, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşuna gelip geçmesin. Tut yüreğimden ustam, tut, tut. Eskiden, eskiden halı tezgahlarında dokunurdu aşklar, Nakış nakış, körpe kız ellerinde, Mendillere sarılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gezece, Oysa, oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar, Seher vakitlerinde meşru sevdalardan, Gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara, O günahkar gecelerden, Ustam, ustam, beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk, beni nerede görse tanır. Hasret tanınır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır ustam. Yüzüm yüzümden utanır.